Ne gelin maşın bar ekan bu yerda. Yonida yana yosh bolalar o'tiribdi, dam olib. Qaysiga ketamiz? Bu yoqqa yuringlar bo'lmasa. Bu yoqqa yuribmizmi? Shunday ko'chalarda yuribmiz, aylanib. Her xil zotlar bor ekan. Her xil. Mani no dedi. Shunday zotlar bor ekan.
Abi sarma var.
Nasılsın? Elle salla. El salla.
Abi su ister misin?
Yok, sağ ol.
Çiğ köfte var, sarma var.
Yok, sağ ol. Kolay gelsin gençler.
Abi videoda mısın?
Evet. Nasılsın, iyi misin?
İyi abi. YouTube'a mı atıyorsun?
Evet.
Kanalın ismi ne?
İsim neyse? İsim ne?
Hamza abi.
Hamza mı? Ha.
Kanal ismi ne abi?
Kanal ismi Dashoguz родной город. Yine şurada bir zat aytib o'tsak, men u yoqdagi yaqinlaringizni quvontirmoq uchun Dashoguz podarok xizmatimizdan bor. Ekranda ko'rganlaringizdek, tortlarni, har xil gullarni, har xil подарочный korobkalarni dostavka etamiz. Undan boshqadan ukalaringizni, bolalaringizni quvontirmoq uchun har xil игрушка lar, har xil подарочный korobkalar bordir. Biza bilan xabarlashmoq uchun shu nomerlardan ya da shu Instagramlardan yozib ya da telefon etib bilasizlar. Undan o deydi, o'zlaringizga yaxshi qaranglar, sog'lom yuringlar. Videoga davom.
Abi ben bunu nasıl ezberleyeyim ben bunu?
Ay işte yabancı yabancı kanal.
İster misiniz?
Gel bir şeyle söylesen. Ne söylemek istersin?
Siyah, turist misiniz abi?
Evet.
Abi bak su alırsan abone oluruz kanalına.
Yoksa yok değil mi?
Yok.
Sarma da alırsan abone oluruz abi.
Ee, bir tane suyu da yani beş T L'ye gelmiş durumda değil mi?
Yok abi.
üç lira.
üç lira.
Yok, üç lira.
üç lira mı?
Ucuz bak bayağı.
Aynen.
Maşallah ucuzmuş sizde onda.
Bizim kermesi var.
Abi Türkiye'miz cennet cennet değil mi?
Ha, cennet değil mi? Tamam.
Ke- kermesinin orada bir sürü şey satıyoruz.
Ha, bir sürü şey satıyorsunuz yani. Her şey.
Yani.
Şurada kermes var abi.
Senin isim ne?
Ee, Ahmet Hüseyin.
Ahmet. Ha, kaç yaşındasın? Kaça gidiyorsun?
Ee, dokuz üç yaşındayım. Ay, üç, üçe gidiyorum, dokuz yaşındayım.
Dok. Ha, üçe gidiyorsun, dokuz yaşındasın. Ha, tamam.
Abi kaç abonem var?
Çok değil. Normal yani.
Kaç?
Ha.
Bir iki bin falan var bizimki.
Ha, abi inşallah büyür.
Aynen. Aynen. Bizim, bize göre yani normal. Bizimki az yani. Memleketimizde insan az.
Hangi ülke? Endonezya.
Türkmenistan.
Türkmenistan. Ha.
Evet.
Türkmenistan'a buradan sevgiler abi.
Ha, eyvallah.
Selamlarım.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin gençler.
Çisti yer idi. <laughs> Buna qaranglar. Azizbek jo'ra seni shishangga bilan polni yampaytiribdilar ha. Xarob etdilar ha. Shishangni yampaytirib xarob etdilar. Endi ishlatasan buni. Yine adamlara biznesdan misol uchun et, etsalardan shunday zatlarni bejerib satsalar adamlara. Yine abi işini zat yine misol uchun. Şu zat. Abi işini zatlarni yine misol uchun shularni angsat zat yine bejerib satsan yine shunday bejerib satsan etmaka ish ko'p. Yine misol uchun shularni yine yine giyimlar her xil. Ha? Ona yoqda baraban chalib yotdi dedilar. Meni o'ynatacak bo'ladilar endi. O'ynaymiz, problem emas. Çot ketib o'ynaymiz hozir. Kanka ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim.
Kim bu aşağıdaki? Niye eziyet ediyorsun ona? Kafasında oturuyorsun adam ya. Yapma ya kardeşim, öyle yapma. Adamın kafasında oturuyor ya. Kafasında kırmışsın o.
Yok yok onu <laughs>
Öyle <laughs> yok o kadar güçlü değil.
Şunun heykeline e, Eskişehir'in içinde var ekan şunun heykellerini bir. İçine bağladım üstünde oturttu. Şunun adamlar köp pazar gün bugün yine. Hamma ko'chada. Shundan gulli zotli bejarilgan kafe bor ekan. Meydan kahvecisi dedi. Aylanib bir zotlar gözüme tushib qoldi. Bir zotlarni ko'rib qoldim shu yerda. Qaranglar, fotoğraf çekimi ikki T L dedi. Superman'da çekilsem. Shunday ekan. Onun uchun kelmadim-da, aslında shu zot uchun keldim. Yine. Polni. İnan bunda birisi bor. Şu zatlarni gördük da yolda. Gelişine ne dedi bu? Ne maşın bu? Bu maşınlığından bilmeyim tutmam ben ben doğrusunu aytsam. Bize yine bu pişe hoşlar ekan ha. Bunu kirpiken var ekan ha. Sağ ol. Yine çötki maşınlarına birisi. Otur abi sen çekin.
Yok.
<laughs> Sağ ol.
Çem işin yarak magnitofonum var ekan. yüz altmışa chiqadi ekan. Cho'tki mashina ekan. Polni üstdan yopiladi. Beram jalli kojadan ichi dahshat etib qo'yibdilar endi mashinani. Orqasi ham shunday. Ee, ina bundan birisi bor ekan. Orkun klassik nomeri ham bor ekan. Polni kiralık netib bilarsan ekan buni. Yine diskeleri. Ee, yine sana biznes misol uchun avvalgi uy yoqda yine Turkmanistonda misol uchun cho'tka deb bir mashina kolleksiya deb beziysan, cho'tka deb Dashoguzda avvalgi mashinalar ne degan avvalgi mashinalar ko'p. Ee, cho'tka deb beziysan dan qo'yasan, haydaysan uni. Kolleksiya deb bir yerda suratga tushmak uchun, zat etmek uchun, shu çekim uchun qo'yasan prosta. Yine sana biznes kelib turib, e, bir mat, ikki matdan e, suratga tushirmak uchun qo'yaverasizlar. Cho'tki bizneslarni birisi yine. Yine shunday misol uchun yine shu mashina yo'qmi misol uchun? Dashoguzda yo'qmi shunday bir zappa bor misol uchun bizada avvalgi mashinalardan har xil mashinalar bor. Yine her kim gelip e, surata chaveradi ko'rgan bilgan odam. Bu yerdan ham shunday mashina. Buni yuz oltmishga chiqadi ekan. Orqam işte üç tane bo'lsa, yine sistemi bor ekan. Ee, kiralık ekan. Polni eldinden yürekli qo'ydilar. Ee, şey bu modeli kaç abi?
yetmiş üç.
yetmiş üç model.
Evet. Diğeri yetmiş bir model.
Hangisi? O şey pembe olan değil mi?
Pembe olan. Bu kırk dokuz model. Boşumuz.
Evet, kırk dokuz model.
Evet.
Kiralık veriyorsunuz yani.
Evet. Kiralayıp veriyoruz. Şoförlü vaziyette.
Şoför, e, Türkmenistanlılara verebilir misiniz gelseler?
Evet. Gelseler veririz. Şöyle diyeyim. Şoförüyle beraber şehir turu yapıyoruz.
Aha.
Yani bu düğünlere istediğiniz yani olay nedir?
Evet.
Şehir gezisi midir? Düğün müdür?
Evet, düğünlere, bizimkiler sadece düğünlere geliyorlar zaten.
Ona
Bunun gibi e, <clears throat> isteseler düğün.
düğün için kiralıyoruz.
Evet. Düğün için evet.
Düğün, evlilik teklifi. Yani siz nasıl bir şeyle kullanmak istiyorsanız organizasyonda yardımcı oluruz.
Aa,
Yani film çekimi, klip çekimi, her şeylere tabii ki.
evet. Evet. Onun gibi şeyler yapıyorsunuz.
Yani toplam bir, bir on tane aracımız var elimizde.
on tane.
Daha burada görmediğiniz araçlarımız var. Onlar şu anda düğünlerde.
Evet.
Gezilerde şu anda diğer araçlarımızda.
Gezilerde.
Nasıl bir araç düşünürseniz yani. Üstü açık, kapalı.
Ha. Eskilerden var yani. Hep hepsinden var.
Tabii ki. Aynen.
Ee, mesela şunu kiralarsak ne kadara gidersiniz? Mesela ortalama.
Bunu ne şehir turu için mi kiralayacaksınız? Düğün için mi?
Evet, mesela şu Eskişehir'in içinde düğün için diyelim.
Eskişehir'de düğün için derseniz şimdi bizim şehir turlarımız bir saat.
Bir saat, evet.
Bir saatlik şehir turlarımız oluyor. üç yüz T L ücreti var.
Evet. üç yüz T L. Bir saat üç yüz T L.
Aynen. Efendim?
Bir saat üç yüz T L.
Evet.
Yani gün boyu olursa
Gün boyu olursa o değişiklik gösterir.
mesela ne kadar olur? Gün boyu.
Şu anda arkadaşımız e, düğüne gitti.
Evet.
Yani bu işlerle ilgilenen arkadaş şu anda düğüne gitti. Gün boyu dediğimiz zaman onun fiyatı artar.
Ha, artar yani.
Öyle değil. Ama düğün için, e, evlenme düğünü için derseniz şoför, süsleme, yakıt her şey bize dahil olmak üzere beğendiğiniz araca göre bir fiyat belirlenir yani.
Evet. Evet. Ha, tamam.
O şekilde.
Tamam.
Derseniz ki biz şu aracı istiyoruz.
Evet.
O aracı şey yaparız.
Ha.
Hani sizin istediğiniz tarihte, zamanda şoförüyle beraber aracı size tahsis edebiliriz.
Evet. Ha.
Yani o tarihte araç müsaitse ona göre fiyat konuşulması yapılır.
Evet. Yani mesela bizimkiler şoförlüğü var diyelim.
Yok.
Türkmen kendisine vermezsiniz değil mi?
Vermiyoruz.
Ha, onun gibi. Yani sadece siz kendiniz.
Misal veriyorum ben diğer şoför arkadaşlar ha, kim müsaitse o şoförüyle beraber araç size verilir.
Evet. Evet.
Misal veriyorum bu araca bir atıyorum iki üç kişi binersiniz.
Evet.
Şoför sizi gezdirir.
Ha, öyle.
Atıyorum Eskişehir'de ne var? Kent Park var, Sazova Parkı var.
Evet.
Tercih ettiğiniz bir yerde sizi götürülür oraya.
Evet.
Hangisini tercih ediyorsunuz? Oraya gidersiniz. Orada size gezmeniz için bir süre verilir.
Evet.
Fotoğraf çekmek için süre verilir.
Evet.
Ondan sonra tekrardan buraya getirilir, bırakılırsınız. Bu şekilde.
Ha, onun gibi. Tamam.
Aynen.
Tamam.
Evlenme düğünü derseniz konsept biraz daha değişiyor.
Evet.
Yani o sizin tercihinize bağlı.
Ha.
Ona göre fiyatlar belirleniyor.
Bizimki de yani çok fazla gitse üç saat geziyorlar da bizim düğünler yapılırsa burada.
Burada düğün yaparsanız
Evet, yaparsak üç saat dört saat falan sürer. Çok.
gelin, gelin arabası olarak araç istiyorsunuz.
Evet. Evet, onun gibi yapıyorlar bizimkiler.
Şimdi üç saat dört saat derken şöyle bir şey var. E, hizmet nasıl başlıyor? Gelini kuaförden almakla başlar.
Evet. Evet.
Düğün salonuna gidilir, konvoy yapılır.
Evet.
Düğün salonuna gidilir.
Evet, foto.
Orada evet bir saat araç orada kalır.
Evet.
Ondan sonra geri dönülür yani o şekilde. Ama siz derseniz ki araç bizde düğün bitene kadar kalsın derseniz ona göre bir fiyatlandırma yapılır.
Aa, evet. Ha, tamam. Tamam, sağ olun. Buradan bir e, numaranızı mı ya da Instagram sayfanızı mı söyle.
Instagram'da Orkun Klasik var. Şunu çekebilirsiniz. Bakın telefon numarası var.
Ha.
Instagram'da araçları görebilirsiniz.
Ha.
Düğün tarihinizi ve beğendiğiniz aracı bildirirseniz bu telefon numaraya, numarasını aynen.
Ee, telefon numaran bu, Instagram'ın da bu değil mi?
Orkun Klasik Instagram'da da.
Tamam, tamam.
Oraya bakarsınız.
Evet.
Aracı belirlersiniz, tarihi belirlersiniz, ona göre konuşulur, yardımcı olunur.
Tamam, tamam. Sağ olun abi.
Yani siz aracı beğenirsiniz, fiyat anlaşılır, başka bir şey karışmıyorsunuz. Şoför, yakıt, süsleme her şey bizden oluyor.
E, süslemesi de sizden.
Tabii ki.
Tamam. Sağ olun abi, kolay gelsin.
Siz sadece düğün yapacak kişilerin isimlerini veriyorsunuz. Aracı ona göre süsletiyoruz biz.
Ee,
Diğer araçlarımız zaten hep düğünlerde şu anda.
tamam. Tamam. Memnun oldum. İsim neydi abi bu arada?
Benim adım Serhat.
Serhat. Tamam.
Benim adım Serhat. Arkadaşının ismi Orkun.
Orkun. Tamam.
Aynen. Numarayla aradığınız zaman Orkun size yardımcı olur.
Tamam.
Her şekilde.
Tamam abi.
Tamam.
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun size de.
Teşekkürler abi. Kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun.
Bu içeride ne vardır abi? Ne için abi bu? E, her şey yani antika şeyler. Ne için?
Bunlar antika değeri olan ürünler.
Ha,
Yani uzun yıllar öncesinde insanların kullanmış olduğu, farklı kültürlerin kullanmış olduğu antika malzemeler, ürünler.
evet.
Atıyorum bin dokuz yüz elli yılında müzik sistemi olaraktan plak çalarlar kullanılıyordu.
Evet.
Giysiler Ona keza müzik enstrümanları olsun, kullanılan elektronik eşyalar olsun. Yani bunlar e, çok eskilerden kalan şeyler.
Evet.
Orijinal.
Evet, orijinal gözüküyor yani zaten.
Orijinal. İmitasyon değil. Şu anda imitasyonlar var hep zaten. Yani hem madden hem manen değerleri olan şeyler.
Ha, aynen. Bunları hepsini kaç senede topladınız?
Ya bunlar e, parça parça geliyor. Misal veriyorum, birisi getiriyor, diyor ki benim diyor.
Ha.
Şöyle bir ürünüm var diyor mesela.
Satın alıyor musun?
Aynen. Satın almak istiyorlar falan. Yani satmak istiyorlar, satın almak istiyorlar. O şekilde
Ha.
Eskişehir e, yerleşke olaraktan eski bir yer.
Evet. Evet.
Civar köyler var mesela. Eskişehir'de bulamadığın şeyler var. Civar köylerden geliyor mesela.
Evet.
Ufacık bir demir parçası bile olsa misal veriyorum üç yüz yıllık, dört yüz yıllık şeyler geliyor.
Evet.
Bazen elli yıllık geliyor. Piyasada kalmayan, bulunamayan nadir şeyler bulunabiliyor.
Aynen.
Yani bunlar da işte internet aracılığıyla da görüyor, görebiliyorlar. Misal veriyorum e, antika pazarları kuruluyor. Antika pazarlarında bunlar işte e, sergileniyor. Orada bir alışveriş oluyor.
Evet.
O şekilde. Yani tarihe merak olan insanlar bu konularda daha fazla aktif oluyorlar.
Ha. Ha.
İster istemez bu camiada yani heves ve merak üzerine kurulduğu için o insanlar bir araya geliyorlar.
Ha.
Bir araya geldiği zaman yani bizim gözümüzde belki hani insanların gözünde e, on T L gözüyle baktığı şeyin aslında on bin dolarlık bir şey olduğunda ortaya çıkıyor.
Evet. Aynen.
İşte bu da insanların değer verme bakış açısı yani.
Ha, aynen.
O şekilde.
Kardeşim şunu anlatır mısın bana? Nasıl atılıyor? Ateş at.
Şuraya başına koyuyorsunuz.
Ateş ediyorsun. Evet.
Vuruyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz.
Buraya ne koyuyorsun?
Lastiği.
Sadece öyle mi?
Bak al, çıkartıyoruz.
Bak.
Evet.
Şimdi de atabiliyoruz.
Abi bak. Abi göster. Göstereyim istersen.
Maşallah.
Bakın.
Göster abi. Göster.
Şöyle en başına
Evet.
en başına yerleştiriyorsunuz ya.
Buraya yani değil mi? Bakalım.
Ben şu ateş edeyim mi?
Et bakalım. Maşallah. Bunu satın alıyor musun?
Şurada satılıyor.
Şurada satılıyor değil mi? Ateş et bakayım. Aşağıya. Heh. Maşallah.
Evet, bu kadar.
Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? İyi, Allah'a şükür geziyoruz.
Ee, kanal mı çekiyorsunuz?
Evet.
Ee, adı ne?
Adı Dashoguz родной город. Var mı telefon yazayım.
Yine bundan bir soğuttu yine. Şunu antika bir yere geldik az oturmağa. Bu yerden hem evvelki Türk pulları. Şunu yine. Şu yerde yurtimiz hazır. Çana yerdeki zaryatını koyduk, zat ettik. Ee, yine bunda yine e, kanalizatsiyadan chiqib turgan odam yine. Ya bu yerda har xil ko'chalar, har xil zotlar, hamma o'tiribdi. Cho't yer ekan ey ko'cha. Ee, sakin zot. Cho'tgina ekan. Gap yo'q. Hamma rahat, arqayin. Kalabalık yo'q uncha. Normalni. Shunday. Yine dostlar, videomuzun sonuna geldik. Kıdansakta birinci günümüz şundan öttü. Videodum uzun bolup geçecek indi. Şunun için videonu kapatmaya karar verdim. Şundan dostlar yine indi hazır indiki video getamiz. Unam indiki video atıp ikinci video atıp paylaşaman, Xudo xolasa nasip etse. Ee, ina shundan e, qiziqli bo'ladi degan umiddaman. No dedi, o'zingizga yaxshi qaranglar, sog'lom yuringlar. Hamishagidek like bosmoqni, kanalimizga obuna bo'lmoqni yoddan chiqarmanglar. Sog'lom yuringlar do'stlar. Anunda yetdik.